Ne söylediğini.
Evet arkadaşlar, bugün markete giderken video çekiyoruz. Markete giderken video.
Geldi
Serhat abi.
Ha? Berat ara. Tamam hadi gidelim. Aramıyor.
Serhat abi markete giderken video çekiyorum. YouTube'a atacağım.
Mal mısın?
<laughs> Ne bileyim.
Neden böyle bir hata yapıyor?
Çok seviyorum YouTube'a video atmayı. Takipçilerimi seveyim.
Alo.
Kanka dur beni bekle. Bakayım. Kayıt kapanmamış.
İzlenmez ki oğlum böyle.
Hayır oğlum, kalacak cebimde. Beyler bu arada karanlık çünkü telefon cebimde kalıyor. O yüzden normalde hava şu an güneşli. Görmesinler diye montumu giydim. Hatta arkadaşlar sınıf arkadaşımla gidiyorum.
Evet.
Sukuna. Markete marketle gidiyorum. Telefonla markete gidiyorum. Video ile. Çınar uykusuz gidiyor.
Herkesin içine çekmiyor.
Görün. Oğlum nasıl görünmez? Şimdi bir tane ekmek, bir tane şeker.
Telefon cebinde video mu çekiyorsun?
Evet.
Mal mısın?
Niye? Ben öyle bir tane daha video çekmiştim ki. Kaç tane? Bu part iki.
Abi kaç oldu?
yüz sekiz abone. Kuzey'le birlikte açtık kanalı. yüz sekiz abone, Allah çarpsın.
Ay.
Allah çarpsın yüz sekiz abonem var. Kuzey, ama en çok Kuzey açtı.
Kuzey
Kuzey Kuzey. yüz sekiz abonemiz var. İnşallah bini görürüz.
Aynen.
Görürüz ananı. Göreceğim mi görmeyeceğim mi? Bakacağız. Aç bakayım sen şu kapıyı.
Ne istemiştim?
Heh. İlk önce bir tane ekmeğimizi kapalım aga.
Ben alamam.
Hı?
Ben öylesine geldim.
Bunlar iş yapmaya gelmemiş.
Ne alacağız?
Heh. Dur.
Başka ne alacağız?
Yoğurt ya da şeker.
Yoğurt mu? Yoğurt nerede ki?
Hayır, dur neydi ya? Ha, Ayşe, Ayşe.
Ay,
Ayşe'yi duyunca nasıl da gidiyor. Ekmeği almak işine gelmiyor. Ayşe'yi görünce nasıl da gidiyor Çınarcık. Çınarcık çık çık.
bunlar bana yeter.
Oha. Aa, yüz kırk beş T L.
Oha.
On üç ay mı?
Oğlum. Oha, ejder meyveli. Hı? Dedim. Bekle gel kanka. Bugün market niye bu kadar çok sakin?
Bilmiyorum. Gel şuradan alalım.
Bilmiyor musun? Şeker şeker kanka buralarda. Bir kilo. Kanka burada burada gel gel. Çınar gel, ne yapıyorsun? kırk yedi T L.
Tamam, o şeker ama.
At cebe.
Ben şeker demiyorum.
Çınar.
Aa, bubble tea var lan.
Oğlum onların tadı çok kötü ya. Ben ikisini de denedim var ya. Asıl mavisi berbat. Oğlum ondan niye alıyorsun? Gideriz şuradan. Bak şundan alacağız. Oha bu ne lan? İki buçuk. Bırak kanka. <laughs> Bırakıyorsun onu.
Hayır.
Onun
elli dört lira bir de. Ali düşürme lan.
yardım et. Onun
Kafama geçiriyor
Oğlum. Biz bunu beş günde bitiremeyiz lan.
Bence de.
Onlar da bizim evden kalmaktan değiller lan. Hadi gel gidiyor.
Bu kadar mıydı?
Bu kadardı.
Neden bu kadar basit ki?
Neden bu kadar basit? Ne bileyim ya. Neden bu kadar basit? Gel kanka. YouTube'a açacağım bu videoyu. Markete girerken part biri de çekmiştim. Şimdi part ikiyi çekeceğim. Aa. Acaba bu ice nasıl bu kadar büyük oluyor?
Bye çok.
Çok merak ettim, çok. Kanka çok merak ettim.
Ben eve gidiyorum.
Niye?
Canım istiyor.
Oğlum zaten şimdi gidiyoruz nereye?
O benim.
Ya beni bekle oğlum ya.
Evet.
Sayda.
Bitirmişler bu şu anda.
Bunlar bitirmiş sandım ya. Acaba öyle mi? Çikolata.
Ben de öyle. Yapıştırmak
Ya ya.
Tamam.
Paramız yetti değil mi?
Doğuş imkine geliyormuş.
Teker.
Şey, Doğuşcan iyi olur, paket var ya.
Dubai chocolate. Kanka sen şu Dubai'ye git. Gofretini denedin mi?
Ne var?
Bak şurada Dubai gofreti. Ben denedim.
Ama bizim orada var Dubai gofreti.
Ben denedim de çok öyle şey şeyden değil. Çok
Normal gofret.
evet.
Çikolata Dubai.
Fındıklı.
İlk yok, fındık tadı da gelmiyor ki. Fındık. Fındıklı çikolata alırım daha iyi ondan.
Kanka. Ice'ti bun Ice'ti bunları boksta yendi bak.
Neden? Neden?
Kaplumbağa bebek.
Niye? Ali. Yok.
<laughs> Yoğurtan mı? O ne oğlum?
Bizim mahallede bir şaka.
Bizim acilde bir şaka mı?
Tamam.
Bizim acildeki ha?
Kanka sen ıslah yedin mi? Yoğurt. <laughs>
Yoğurt, yoğurtsuz bakiye lütfen daha sonra seslendirin.
Elmasını yedin mi?
Ha?
Yoğurt.
Dur orada. Para da burada.
Ali elmasını yedin mi?
Altın. Ha?
Yoğurt. <laughs>
Yoğurt.
Ali.
Ha.
Yoğurt.
Nasıl bir personel arıyorsun?
Kanka şunu açsana oğlum, sen ne yapıyorsun?
Ali.
He?
İnsan bir yardım eder.
Nerede çalışacak?
Yoğurt.
Burada.
Kasa, orta. He?
Her ikisi.
Her ikisi. Yarın geleyim o zaman, olur mu?
Çocuklar alabilirsiniz.
Oğlum gibi. Poşet yırtıldı.
Ali hadi anne seni bekliyor Ali.
Poşet yırtıldı. Ya poşet yırtıldı.
Sen, sen mi?
Neyse. Kanka.
Verdiğim paralar için
Poşet yırtıldığı için arkadaşlar.
Ali. Yoğurt.
Sana gittim bir kova boğurt. Ya boğurt ne?
Ali.
Arkadaşlar marketten çıktık.
Hı?
Ağabey ağabey arkadaşlar marketten çıktık bu arada. Çınar burada poşeti taşıyor.
Ali. Ali.
Ha.
Yoğurt.
Sana gitsin bir kova yoğurt. Tut.
Ali.
Ha.
Yoğurt.
Sana gitsin bir kova yoğurt.
Ali. Yoğurt.
Ya hayır ben senin yoğurdunu.
Ha?
Yoğurt.
Ya yor, yogur yogur sana gitsin bogur. Tut şunu koyalım. Bu düşüyor. Anne baba.
Ali.
Ya.
Yoğurt.
Sana gitsin. De, ya devamını getirsene.
Ali. Yoğurt.
Sana gitsin bir kova yoğurt. Arkadaşlar eve gidiyoruz.
Allah Allah. Bu niye sallanıyor lan ağacı şeyi?
Harbi lan. Arkadaşlar.
Ali.
Okulumuz şu aşağı.
Ali.
Ha, yoğurt. Sana gelsin bir kova yoğurt. Çınar.
Ha.
Yoğurt.
Yok. Ali. Yoğurt.
Sana gelsin bir kova yoğurt. Ne yapayım? Bir sana ne yapayım der.
Sen vermek
Bir sana ne yapayım derse namaz kıl diyeceksin.
Kanka.
Neden der, neden derse de sevap diyeceksin. Kızım sevap.
Ali.
Ha.
Yoğurt.
<laughs> Sana gelsin bir kova yoğurt.
Yoğurt ne oğlum?
İnekleri.
Ya ama.
Arkadaşlar şu an Çınar burada. Ben de buradayım. Dedem şu an ya. Doğamızın güzelliği şaka mı?
Ali. Ali.
Ha.
Yoğurt.
Ya. <laughs> Sana girsin bir kova boğur. Yani sana girsin bir kova inek diyor.
Ali.
Ha. Niye?
Ali.
Ha.
Yoğurt.
Sana gitsin bu arada.
Yoğurt ne oğlum?
Oğlum dedim ya ineklerim
Telefon. Wow.
kırılmadı. Şükür.
Kırılmaz zaten.
Telefonum telefonum pisliği şaka mı? Yaşıyor.
Anne. Anne. Yoğurt.
Bakayım şu an erikler içmiş mi?
Kapı. Kapı kapı. Yoğurt, yoğurt, yoğurt.
Arkadaşlar geldik. Şimdi binaya giriyoruz.
Ali şey, Ali şöyle bak, bu benim ekmeğim.
Bu senin ekmeğin ya.
Anne. Anne Ali şey gibi duruyor, bu benim ekmeğim.
Ali ekmeği almış, sen de şekeri mi aldın?
Evet.
Niye?
Anne.
Bu ekmek benimdir.
O ekmek senindir de şeker ananındır.
Geldik.
Hayır da yani. Kendi mallarını da benim oğluma taşıttırıyor.
Ben geçiyorum.
Kızdılar yerden gelmiş ya. Evet, size bak.
Gel kanka.
Hadi oturun. Otur Çınar, otur.
Arkadaşlar eve geldik, hadi bay bay.